Ne tarafta tam oturuyorsun? Ben Yusuf Mahallesi'nde o arada bir yol geçiyor. Fethullah Mahallesi'ne geçiyor.
Vallahi bilmiyorum. Cuma gün saat 5'ten sonra kayboluyor. Bir daha da bir haber alamadık. Tabii bir kere kameralarda görülüyor tepe mezarlığın orada. Ondan sonra bir daha iz yok. Bugün ihbar aldık. Okulun orada. Tabii okulun biz orada gezerken ve tren garın orada çıktı. Bizim mi? Kimin? Yine bilmiyor. Ama şu anda bekliyoruz yani. Sonuç bekliyoruz yani.
Peki abi orada ne var? Kuyu mu var? Nasıl olmuş?
Kuyu olduğunu bilmiyoruz ama akşam ben gezdim buralara. O garları gezdim. Canlı yoktu yani. Saat 12, 12.30 gibi canlı yoktu yani. Oralarda bir canlı görmedik yani.
Kendiniz aradınız yani aynı olay yerine.
Kendimiz el fenerine kendimiz aradık yani. El fenerine kendimiz aradık yani. Alo. Vallahi morgda bekliyoruz sadece ben. Morgda bekliyoruz. Bilmiyorum bizim mi kimin bilmiyoruz yani yine. Yani bekliyoruz yani orada. Yani vallahi bilmiyorum bakalım şimdi savcı açıklama yapınca meydan çıkacak yani. Bizim mi kimin bilmiyorum yani. He.
Yok yok. Yok yok. Yok yok, gerek yok.
Vallahi şu anda daha bir bilgi ancak babasını göstermek için bakalım o mu değil mi? Hemen belli olacak ondan sonra.
Daha kesin belli değil. Şu anda babasını gösterecek adam kesin bilmiyor.
Bizi gösterecek.
Ya tamam gösterecek.
Bizi gösterecek.
Ya tamam gösterecek. Ya gösterecek ya. Ya tamam gösterecek.
Bizi göstereceğini sanıyor. Çekilin.
Sen de gel. Sen de gel. Gel bırak bırak bırak. Gel sen de gel.